Hmm. Ben size merhaba demiştim ama neyse.
Tamam. Şimdi,
Öğretmenim bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Problem yolculuğu.
Öğretmenim. Hey, matematik yapsak bir derste so, e, sosyal bilgiler demişim. E, görsel sanatlar yapsak olur mu?
onun için önümüzdeki hafta için planlama yapalım da ona göre yapalım. Şimdi plansız olmaz o iş ya. Tamam mı?
Öğretmenim sayfa kaç?
Olmaz mı? Hı.
Sayfa otuz altı. Şimdi sayfa otuz altıda e, zihinden işlemler var. Yani problemleri o şekilde çözeceğiz. E, doğrudan
Yolculuğuna
bazı e, başlangıçta bir
sayfa otuzdan devam
otuz altı. Sayfa otuz altıdan devam ediyoruz. Şimdi zihinden işlemlerde mümkün olduğu kadar kalem kullanmadan yapacağız. Yalnız başlangıçta bir üç beş tanesini kalem kullanarak yapacağım göstermek açısından. E, sonrasındakilerde kullanmayacağız. Ya da problemi e, okurken altını çizmiş olacağım. Onun dışında başka bir şey yapmayacağız. Şimdi annemin yedi yüz yirmi beş T L'si vardır. Babamın parası annemin parasından altı yüz elli lira fazladır diyor. Anne ve babamın paraları toplamı kaç liradır diyor. Burada e, yedi yüz yirmi beşten iki tane olacak. Niye iki tane olacak? Çünkü babamın parası annemin parasından altı yüz elli fazla diyor ya. iki tane yedi yüz yirmi beş lazım bize. Bu da e, bin dört yüz elli yapar. yedi yüz yedi yüz toplamı bin dört yüz, yirmi beş yirmi beş elli yapar. bin dört yüz elli yapar. bin dört yüz elli altı yüze ekle, ekle, eklersek de e, bin dört yüz elli altı yüz eklersek iki bin yüz lira bir parası olmuş olması gerekir. Bakalım cevap iki bin yüz lira mı? Evet, cevap iki bin yüz lira. Burada nasıl yaptım ben? Şimdi önce problemi tabii verilenleri anlamak gerekiyor. Sonra e, istenilenleri bulmak gerekiyor. Şimdi devam edelim. E, bir tekstil atölyesinde günde iki bin iki yüz elli tişört ile bin beş yüz pantolon dikiliyor. Bu atölyede bir günde toplam kaç ürün dikilmektedir diyor. Burada problem çözerken mümkün olduğu kadar e, basamak değerlerini kullanarak işlem yapıyoruz. Mesela iki bin ile bini toplarsak üç bin, e, beş yüz eklersek üç bin beş yüz, e, üç bin beş yüze iki yüz ek, iki yüz elli eklersek üç bin yedi yüz elli olduğunu söyleyebiliriz. Bunu zihinden şöyle planladım ben yaparken. Şimdi her birinin önce e, basamak değerlerini yazdım bu şekilde. bin beş yüz için de bu şekilde yazdım. Sonrası bu kadar zaten. Başka yok. Şimdi burada bin ile iki bini topladığımız zaman üç bin, üç bin beş yüz. Şunları da beraber toplarsak üç bin yedi yüz elli yapıyor.
Evet, basamak değerleri zihinden işlem yapmamızda kullanabileceğimiz çok basit tekniklerden birisidir. Devam edelim. <clears throat> Evet, şimdi burada Nilüfer'in babası iki bin T L, ablası bin yedi yüz yirmi beş T L, annesi bin dokuz yüz T L maaş almaktadır. Nilüfer'in ailesinin aylık geliri kaç liradır diyor. Burada bütün sayıları toplamamız gerekiyor. Ee, yine toplayacağız. Tabii zihinden yapacağız.
Öğretmenim.
Zihinden yaparken
Öğretmenim.
söyle.
Bunları yapmıştık ama biz.
Olsun, bir daha tekrarlayalım. Sorun olmaz. Tamam mı Nurullah? Şimdi burada toplarken ben önce şuradan e, sayılara baktığımda toplama yapacağımız için ben şuradan e, yüz sayısını alıp buraya ekleyeceğim ki burası da iki bin olsun. Burası bin altı yüz yirmi beş olur. Şöyle olur. E, burası iki bin, burası iki bin, dört bin, beş bin altı yüz yirmi beş diyebiliriz işlemimizin sonucunu. Peki nasıl yaptık bunu? Şimdi önce şu bin dokuz yüz sayısını ben iki bine tamamladım. iki bine tamamlarken şuradan bir yüzlük aldım ve sayım bin altı yüz yirmi beş oldu. Buradaki sayımız. Tamam. bin altı yüz yirmi beş olunca bir de şurada zaten iki bin vardı. Bunu da buraya eklersem sayıları düşünürsek iki, dört, beş bin altı yüz yirmi beş şeklinde sayımızı bulmuş oluruz. Devam edelim. Bir trende elli çocuk, iki yüz yirmi beş kadın, kadınlardan üç yüz fazla erkek yolcu vardır diyor. Burada şimdi e, erkek yolcu sayısı beş yüz yirmi beş yapar. Neden? Çünkü burada e, iki yüz otuz beş kadından üç yüz fazla erkek diyor. beş yüz yirmi beş yapar. beş yüz otuz beş yapar. E, beş yüz otuz beşe ben e, iki yüz eklersem altı yüz otuz beş. E, altı yüz otuz beşe otuz, otuz eklersem altı yüz yetmiş, altı yüz yetmişe elli eklediğimde sekiz yüz yirmiyi bulmuş olurum. Şimdi bakalım sekiz yüz yirmi mi? Yaptığımız işlem doğru mu? Evet, sekiz yüz yirmi. Peki burada nasıl yaptık önce? Benim yapma yöntemim şuydu. Önce erkek yolcu sayısını buldum. Bunun üç yüzün, iki yüz otuz beşin üç yüz fazlasını ekledim. Yani bunu topladım.
Öğretmenim bekleyin ya.
beş yüz otuz beş. Sonra beş yüz otuz beşe ben şuradaki iki yüz var ya, iki yüzü ekledim önce. Ne oldu iki yüz ekleyincesine? yedi yüz otuz beş yaptı. Sonra yedi yüz otuz beşe şuradaki otuz beşi ekleyincesi yedi yüz yetmiş yaptı. Sonrası bu yedi yüz yetmişe de bir elli eklersek sekiz yüz yirmiyi bulmuş oldum.
Şimdi yöntem nasıl aslında? Ee, bazen bakın basamak değerlerini e, toplaya toplaya gidiyorum ya da e, işte kolay toplanabilir sayıları diğerlerinin üzerine ekleyerek e, yapıyorum. Böyle diyebiliriz.
Öğretmenim yazdım.
Hatta şunu şöyle de yapabiliriz. Şöyle bir şey yapalım. Mesela bir başka yöntem anlatacağım burada. Şimdi e, erkek sayısı neydi? beş yüz otuz beşti. Bakın burada iki tane otuz beşimiz var. yetmiş yapar. Dursun onlar bir kenarda. iki yüz burada, beş yüz de orada vardı. yedi yüz. yedi yüze yetmiş eklersem yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmişe elli eklersem sekiz yüz yirmiyi de bulabilirim bu şekilde. Evet, diğer soruya bakalım. Okulumuzda üç yüz elli kız öğrenci, kız öğrencilerden yüz fazla erkek öğrenci var ve elli öğretmen vardır. Okulumuzda toplam kaç kişi vardır diyor. Önce erkek öğrenci sayısını bulmak lazım. üç yüz elliye yüz eklersek dört yüz elli, dört yüz elliye de üç yüz elli eklediğimizde sekiz yüz yapar. sekiz yüze de elli eklersek sekiz yüz elli kişi olduğunu söyleyebiliriz. Burada cevabı açıyorum ben. Şimdi burada nasıl yaptık önce? üç yüz elliye yüz elli, yüz ekleyerek erkek öğrenci sayısını buldum. dört yüz elli dedim. üç yüz elli zaten burada kız öğrenci vardı. yedi yüz elli. dört yüz elli burada vardı. İsterseniz şöyle de gidebiliriz. dört yüz elli dedik. dört yüz elliye elli ekle. beş yüz, üç yüz elli ekle sekiz yüz elli. Ya da şöyle de yapabilirsiniz bunu. Ee, şimdi burada üç yüz elli var. Şu elliyi buna eklersek dört yüz yapar. Burada da zaten dört yüz elli vardı. yüz fazlası dediği için. dört yüz ile dört yüz elliyi toplarsak sekiz yüz elli yapar. Yani çok sayıda zihinden toplama işlemleri var. Burada farklı şekillerde önceleyerek toplayabiliriz. Evet, bir başka soru. Bir pastanede sabah yüz yetmiş beş poğaça, öğleden sonra sabah satılandan elli fazla poğaça satılıyor. Pastanede toplam kaç poğaça satılmıştır diyor. Şimdi burada öğleden sonra satılan poğaça miktarını önce bulmamız lazım. Ee, yüz yetmiş beş elli eklersek iki yüz yirmi beş poğaça eder. iki yüz yirmi beşin yirmi beş de buna eklersek iki yüze iki yüz yapar. dört yüz poğaça satıldığını söyleyebiliriz. Bakalım dört yüz mü?
Öğretmenim hangi kitap?
Problem Yolculuğu Üçgen Yayınları.
Peki burada nasıl yaptık işlemleri bir daha söylüyorum. Ee, önce öğleden sonra satılanı buldum. yüz yetmiş beş ile elliyi topladık. iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşin yirmi beşini alıp yüz yetmiş beşe ekleyince burası iki yüz, burası da iki yüz oldu. Haliyle iki yüz ile iki yüzün toplamı dört yüz poğaça eder. Söylediklerimi de yazıyorum şöyle. yüz yetmiş beş artı elli eşittir iki yüz yirmi beş. Bir yüz yetmiş beşimiz vardı. Bir de burada iki yüz yirmi beşimiz varmış. Şuradaki yirmi beşi buraya eklersem bu ne olur? iki yüz olur. Burada yirmi beş azaldığı için burası da iki yüz olur. İkisinin toplamı dört yüz eder şeklinde söyleyebiliriz. Evet, diğer soruya bakalım. Bir simitçi öğlene kadar üç yüz simit, öğleden sonra da iki yüz yirmi yedi simit sattı diyor. Simitçi bir günde toplam kaç simit satmıştır? beş yüz yirmi yedi diye söyleyebiliriz. Ne oldu? iki yüz, üç yüz, beş yüz, beş yüz yirmi yedi şeklinde olduğu söylenebilir.
Bir dakika öğretmenim. beş yüz yirmi yedi. Öğretmenim şey beşinci ve dördüncü sorunun cevabı ne? Görüntü donup duruyor nedense bende. beş, dört yüz.
Dördüncü soru sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Tamam öğretmenim, teşekkür ederim.
Öğretmenim beşinci soru ne?
Beşinci soru dört yüz.
dört yüz. dört yüz.
E şimdi
Teşekkürler Eylül.
burada e, problem çözme demiş. Burada zihinden işlemler yok. E, zihinden işlemler olmadığı için diğer e, yolla çözeceğiz bu problemleri. Aslında zihinden bunlar da yapılabilir mi? Aslında yapılabilir ama biraz işimiz uzun sürer. Hani diğerleri gibi biraz daha kısa sürmez. Ee, bunu önce bir zihinden yapmaya çalışalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracak, karışacak mı zihnimizde bir bakalım. Bir işletmenin muhasebe bölümünde iki yüz seksen sekiz T L, iki bin sekiz yüz on sekiz T L kırtasiye giderleri, üç bin iki yüz doksan altı T L vergi ile sekiz yüz kırk yedi lira fatura ödemesi yapılmıştır. Muhasebe bölümünde toplam kaç lira ödeme yapılmıştır diyor. Ee, buradan baktığımızda şunları bir toplamamız lazım önce. Şunlar bir zihnimizde dursun. iki bin, üç bin daha, beş bin, beş bin sekiz yüz, altı bin, altı bin yaptı şu anda sayımız. Ee, şuradan bir dört alırsak üç olur burası. altı bin, şurayı da sileriz. altı bin yüz, altı bin yüz yaptı. Ee, altı bin dokuz yüz kırk dört altı bin dokuz yüz kırk dört şuradakiler kaldı. altı bin dokuz yüz kırk dört, altı bin dokuz yüz elli dört, altı bin dokuz yüz altmış iki olduğunu söyleyebiliriz. altı bin dokuz yüz altmış iki diye bulduk. Zihinden işlem biraz uzun sürdü. Binlikleri topladık, yüzlükleri topladık. Sonra e, onlukları ve birlikleri toplayarak tamamlamaya çalıştık. Bakalım e, işlemimiz bu mu? Bir bakalım. iki bin sekiz yüz on sekiz, üç bin iki yüz doksan altı ve sekiz yüz kırk yedi. Aslında bakarsak biraz fazla gibi çıkar. Burası yedi binlik gibi bir şey çıkacak ama herhalde yanlış yaptık şu işlemi. E, neyse önemli değil. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Şu yediden ben şuraya bir eklersem bunlar yedi, yedi, yedi olur. üç kere yedi, yirmi bir. yirmi birin birini yazdık. Elde iki. on, on iki, dört daha on altı, elde bir. on altı, on sekiz, on dokuz, elde bir, altı. altı bin dokuz yüz altmış bir. Biz iki mi yazdık? Şurada bir hatayla işlemi tamamlamışız olabilir. Evet, devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Cevap neymiş? Burada bakalım bulunan sayımız neymiş? Evet, altı bin dokuz yüz altmış bir diye bulmuşlar. Birinci soru ev, e, yine burada e, aslında bütün problemlerde ne vardır? Verilenler ve istenenler diye bir şeyler vardır. Burada verilenler ve istenenleri bir ayıralım. Sonrasında verilenlerin içinde istenen var mı yok mu ona bakalım. Sonra problemi çözelim. Şimdi
Öğretmenim biri ekranı karaladı ve hiçbir şey gözükmüyor.
tamam, bir şey yok, tekrar açılır o. Ev aletleri üretilen bir fabrikada ayda dokuz yüz elli sekiz mutfak robotu, beş yüz on iki su ısıtıcısı, üç yüz elli yedi tost makinesi üretiliyor. Bu fabrikanın aylık üretimi kaç adettir demiş. Verilenler bunlar. Ayırdık. Verilenlerin içinde istenilen bir ifade var mı? Yok. E, fabrikanın aylık üretimi istenilen. Bunlar da verilen. Şimdi verilenlere baktığımızda işte mutfak robotu, su ısıtıcısı ve tost makinesi üretilmiş. İstenilen de toplam üretim miktarı. Aylık üretim ne kadar demiş. Şurada ayda dediği için burada aylık miktar istemiş. O zaman bunları ne yapmamız lazım? Ee, üçünü de toplamamız lazım. Üçünü bir zihinden toplamaya çalışalım. Ee, şuradaki on ikiyi ben buraya alırsam burası dokuz yüz altmış yapar. dokuz yüz altmışa beş yüz eklersek ne olur? bin dört yüz altmış yapar. bin dört yüz altmış, ee, bin yedi yüz altmış, bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz on yedi şeklinde cevap verebiliriz. Bakalım zihinden yaptık bu işlemi. İşte yaptığımız işlemde gerçekte doğru mu bakalım. üç yüz elli yedi toplayalım. Burada dikkat ettiyseniz ne yaptım ben? Ee, şuradaki onlukları böyle aktarma yaptım önce. Sonra yüzlükleri topladım değil mi? Bu tür bir kolaylaştırma yaparak yapmıştık. on yedi elde bir, on yedi elde bir, on, on bir, bir de
Öğretmenim chat'i kapatır mısınız?
Öğretmenim bin sekiz yüz yirmi yedi ediyor.
elde on iki, on iki. Evet, şurada bir hata yapmışız. Olabilir hata. Çünkü zihinden yaparken bu tür hatalar çıkabilir.
Evet.
Yani yakın bir rakam bulduk. Burada doğru mu? Yakın bir rakam olduğu için sıkıntı olmaz. Elde bir, bir dedik. on, on beş, on sekiz. bin sekiz yüz yirmi yedi. Yani şurada on hata yapmış. Herhalde bir yerde ekleme. Şurada sanırım bir ekleme hatası yaptık galiba on sayısında. Devam edelim. Diğer. Bakalım cevap neymiş? Bakalım burada cevap bin sekiz yüz yirmi yedi.
Bir dakika öğretmenim, ben de yazayım.
Burada zihinden yaparken şöyle bir işlem yaptım. Bir daha tekrarlıyorum yazarken arkadaşlarınız.
Bir dakika öğretmenim.
Şuradaki on ikiyi ben aldım buraya ekledim, tamam mı? İşte burayı dokuz yüz altmış diye söyledim. on iki eklerken dikkat ettiyseniz bu hatayı burada yaptım. dokuz yüz yetmiş olacakmış burası. dokuz yüz yetmişe
Tamam öğretmenim.
beş yüz eklediğimizde bin dört yüz yetmiş yapar. bin dört yüz yetmişe üç yüz eklediğimde bin yedi yüz yetmiş yapar. bin yedi yüz yetmişe elli eklersek bin sekiz yüz yirmi ve bir de yedi bin sekiz yüz yirmi yedi şeklinde görebiliriz. on ikiyi buraya dokuz yüz elli elli sekiz aktarırken hata yapmışım. iki olarak aktarmışım. on burada çıkıyor. Bundan dolayı bu şekilde oldu. Yani şöyle zihnimde düşündüğüm zaman böyle bir şey oldu. Devam edelim. Diğer soruya bakalım. Bir ağaç dikme kampanyasında dört bin iki yüz elli çam, bin yedi yüz seksen altı meşe, bin beş yüz doksan altı köknar fidanı dikildi. Bu kampanyada toplam kaç fidan dikilmiştir diyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Binlikleri bir toplayalım. Hatta e, binlikleri şöyle bir topladığımızda beş bin, e, altı bin beş yüz, altı bin beş yüze yedi bin beş yüz ekledim. yedi bin beş yüz otuz altı, yedi bin beş yüz otuz altı, yedi bin beş yüz otuz altı, yedi bin beş yüz kırk iki, yedi bin beş yüz kırk ikiye yedi bin altı yüz kırk iki şeklinde söyleyebiliriz. Cevabımız yedi bin altı yüz kırk iki diyelim. Bu zihinden yaptığımız işlem. Şimdi gerçekte işlem sonucuna bir bakalım. Ee, burada nasıl yaptık? Binlikleri topladım. beş bin, altı bin, altı bin beş yüz. Aslında şurası da bin yapıyor. Yaklaşık bin otuz altı yapar burası. Ee, işte buradan yedi bin beş yüz otuz altı deyip şuradaki doksan altıyı da onun üzerine ekledik. dört bin iki yüz elli, bin yedi yüz seksen altı, bin beş yüz doksan altı. Topladığımızda on ikinin x elde bir, on, on sekiz, on sekize beş eklersek yirmi üç, yirmi üçün üçü elde iki. Bir yerde hata yapmışız. Bakın şunlar tutmadı. yirmi üçün üçü elde iki. Ee, iki, on dört, on altı, elde bir, <clears throat> beş, altı, yedi. yedi bin altı yüz otuz iki. Bir yerde demek ki bir on fazla ekledik burada yaparken işlem hatası. Evet, devam edelim. Zihinden işlem hataları bu şekilde çıkabilir. Bu sorun değil. Bakalım yedi bin üç yüz altmış iki, yedi bin altı yüz otuz iki fidan bulmuşuz. Diğer soruya bakalım. Bir toptancıda bin iki yüz on beş paket makarna, bin seksen dört pirinç, pirinçlerden iki yüz elli paket fazla nohut var demiş.
Öğretmenim bir dakika.
Bu toptancıda toplam kaç paket kuru gıda vardır demiş. Ee, burada zihinden yapmak biraz zor. Çünkü burada e, verilen ve istenileni şöyle bir ayıralım. Verilenler şunlar burada. İstenilen toplam paket, kuru paket sayısı. Yalnız burada verilenlerin içinde bir istenen daha var. Bu da şu. Yüz, e, pirinç, pirinçlerden iki yüz elli paket, fa-, paket fazla nohut var diyor. Nohutun sayısı verilmemiş. Ee, önce bir nohutun sayısı, çünkü nohut iki yüz elli fazla diye söylenmiş, pirinçten fazla diye söylenmiş. Burada da bir istenilen var. Şimdi verilenlerin içinde bir istenilen varsa önce bunu bulmamız lazım. Sonra e, diğerini bulmak lazım. E, önce şu verilenlerin içindeki isteneni bulalım bir. E, bin seksen dörde iki yüz elli eklememiz lazım ki nohut miktarını bulalım. on üç elde bir, üç. Burası bir, bin üç yüz otuz dört şeklinde olur. Bu nohut miktarı. Nohut miktarını pirinç miktarını ekleyelim. bin seksen dört. Paket makarnayı ekleyelim. bin iki yüz on beş. Topladığımızda sekiz, on üç elde bir,
Öğretmenim bir dakika.
Ee, iki, on, on üç. Elde bir, beş, altı, üç. üç bin altı yüz otuz üç adet kuru paketli gıda var diyor.
Bir dakika.
Şimdi bakalım gerçekten öyle mi? üç bin altı yüz otuz üç paket demiş. Bizim bulduğumuz cevapla aynı.
Öğretmenim bekleyin.
Bekliyorum.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Şöyle.
Ee, hani siz şey yapıyorsunuz ya, şifresini değiştiriyorsunuz ya hep.
Evet.
Ee, işte e, siz değiştirme, yani benim bilgisayarımın e, bazen çıkıyor da WhatsApp web'den.
Evet.
Oradan benim de girmem lazım. Aynı linkten girmem lazım oluyor. Ders kaçırmamak için aynı linkten giremiyorum.
Aynı linkten girilmeyecek. Bir önceki dersin linkinden girilmeyecek. Tamam mı? Ya o şey için, güvenlik amacıyla, başka bir şey için değil.
Hı.
Tamam mı? Yani her dersin başında değiştiği için e, kullanıcı, yani e, toplantı numarasıyla şifreyi bulamayan giremeyecek anlamında.
Tamam.
Yaptım.
Tamam.
Tamam.
Devam edelim. Ee, diğer soruya bakalım. Çünkü başka burada pek duymadık ama başka illerde bir problem çıkmış. Bu problemden dolayı bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Evet, şimdi bir ailenin üç aylık geliri sekiz bin yetmiş beş liradır.
Tamam.
Ailenin geliri birinci ay iki bin beş yüz T L, ikinci ay iki bin yedi yüz kırk beş T L olduğuna göre üçüncü ay geliri kaç liradır demiş. Burada yine verilenlere baktığımızda verilenler bunlar. Şurası. İstenilen burada ne? Üçüncü ay geliridir. E, toplam gelir verilmiş. Birinci ay ve ikinci ay gelirleri verilmiş. Biz burada üçüncü ay geliri verilmemiş. Aslında bu ne? sekiz yüz yetmiş, sekiz bin yetmiş beş tüm üç aylık geliri bu. Ee, birinci ay geliri artı ikinci ay geliri artı üçüncü ay geliri diye sıralamamız lazım değil mi? Yani sekiz bin yetmiş beş eşittir iki bin beş yüz artı iki bin yedi yüz kırk beş artı nokta nokta dememiz lazım. Yani bu da üçüncü ay geliri. Üçüncü ay gelirini bulmak için şu iki aylık geliri bir toplayalım. Bulduğumuz sonuçtan da, bulduğumuz sonucu da sekiz bin yetmiş beşten çıkarıyoruz. Bunu bir hesaplayalım. beş, dört, yedi, beş daha on iki, on ikinin ikisi elde bir ve beş bin iki yüz kırk beş liraymış iki aylık geliri. Ee, bir aylık, üç aylık gelirinden de bir aylık gelirini çıkarırsak biz burada, yani beş bin iki yüz, şunları düzeltelim.
beş bin iki yüz kırk beş yazdık. Bunu da çıkarmamız lazım ki üçüncü ayı bulalım. sıfır, üç, sekiz, iki. iki bin sekiz yüz otuz lira üçüncü ay geliri varmış deriz.
Öğretmenim bir dakika.
Ee, bu problemin çözümünü test etmek için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi şu, yani kontrol cevabı birinci ay geliri bu, ikinci ay geliri bu, üçüncü ay geliri de bunu bulmuştuk değil mi? O zaman bu üçünü toplarsak da aslında bizim şunu bulmamız lazım. Yani sekiz bin yetmiş beşi bulmamız lazım. iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz kırk beş ve iki bin sekiz yüz otuz. beş, yedi, e, elde yok hala. sekiz, beş daha on üç, yedi eklersek yirmi, yirminin sıfırı elde iki, iki, dört, altı, iki de elde sekiz. sekiz bin yetmiş beşi de ne yapmış olduk? Bulduk ve böylece çözüm yönteminin de ya da cevabımızın da doğru olduğunu bulduk.
Şöyle geliyor.
Evet.
Öğretmenim şöyle de yapabiliriz. iki yüz iki bin yedi yüz kırk beşten iki bin beş yüz çıkartırız. Kaç olduğunu buluruz. Ee, iki yüz kırk beş tane yapmıştır.
Yok.
Ee, iki yüz kırk beş tane eklemiştir.
O yok, oradan bulamayız İzgi. Biraz
Üçüncü ayı da öyle e,
yok, o, o yöntem biraz olmaz. Biraz mantıksız geldi bana. Ama yine de farklı düşünce her zaman iyidir. Ee, üzerinde test etmek lazım. Tabii İzgi'nin cevabını bulduktan sonra e, kontrol edildiğinde de yöntem doğru mu yanlış mı diye bakılabilir. Devam edelim.
Öğretmenim
Evet, Hüseyin Emre de yazmış. Devam ediyoruz şimdi. Ülkemize bu ay yedi bin üç yüz elli sekiz Çinli, iki bin altmış üç Japon turist geldi. Ülkemize bu ay gelen Çinli ve Japon turistlerin sayıları toplam kaçtır demiş. Ee, buradan ikisini toplamamız gerekiyor. Zihinden yapalım mı? yedi bin, sekiz, dokuz bin, e, dokuz bin burada var. dokuz bin üç yüz, dokuz bin üç yüz elli, dokuz bin dört yüz on, dört, dokuz bin dört yüz on sekiz, dokuz bin dört yüz yirmi bir. Yani böyle bir sayı bulduk. dokuz bin dört yüz yirmi bir diye. Bakalım e, doğru mu işlemimiz? yedi bin üç yüz elli sekiz. Şunlar verilenlerdi. Şunlar verilen, verilenler. Burası da istenilen oluyor. Verilen bunlar. Verilenleri toplamamız isteniyor. Bizden topladık ve e, aylık, yani bir ayda gelen turist sayılarını bulmuş olduk. iki bin altmış sekiz topladığımızda demek ki şu altmış üç olacak ya. altmış sekiz nereden?
Şu.
Öğretmenim, dersimiz neredeyse bitti.
iki bin altmış üç. Tamam, olsun, bu sorumuzu çözelim biz.
Bir dakika var.
Ezgi bir sus hadi be.
Evet, devam edelim. Ee, yine herhalde sanırım şuradan sekiz ile üçün toplamı on bir.
Öğretmenim kaç ders kaldı?
on birin biri. Ee, on bir bir de elde on iki. Ee, elde var dört ve dokuz yapar. dokuz bin dört yüz yirmi bir diye bulduk cevabımızı. Buradaki cevapla karşılaştıralım. Evet, her iki cevap da doğru diyebiliriz.
Öğretmenim bir dakika bekleyebilir misiniz?
Tamam, bekliyorum.
Dört, üç, iki.
Evet, şimdi e, arkadaşlarınız yazdıktan sonra ara veriyoruz. on dakika sonra derse devam ediyoruz.
Ama öğretmenim.
Biraz
İzgi bir daha böyle ders bitti deme.
son ders, son ders değil mi öğretmenim?
Bir dakika öğretmenim yazayım.
Ders bitti, bitmesini istiyorsan girme.
Hayır, son ders değil, bir dersimiz daha var bundan sonra.
<laughs> Sesler geldi. Garip garip.
Eşittir doksan dört yirmi. Tamam öğretmenim.
Tamam. E şimdi ara verelim.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Bay bay öğretmenim.
Görüşürüz.
Yazdı mı herkes?
Bay bay öğretmenim.
Tamam.
Görüşürüz öğretmenim.